Merhaba arkadaşım, hoş geldin tekrardan. Üçüncü adıma geçtik artık. Paragrafta yardımcı düşünceyle karşındayım. Paragrafta yardımcı düşüncenin soru çözüm tekniği konu, başlık ve ana düşünceden çok farklı. Çünkü yardımcı düşünce dediğim şey aslında bir nevi parçadan bir şeyleri bulup seçenekle eşleştireceksin ve sona kalan aslında benim cevabım olacak. Yani eşleşmeyen, yani parçada bulamadığım. Peki nedir paragrafta yardımcı düşünce? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Sonrasında da taktiklere geçeceğim. Şimdi sana şöyle söyleyeyim. Ana düşünce dediğim şey neydi? Yazarın asıl anlatmak istediği şey. Bunu şey gibi düşün. Bir ulaşmak istediğin yüksekte bir nokta var ve o nokta ana düşünce. Sen eğer bir kurbağa değilsen, sen eğer bir çekirge değilsen o noktaya ulaşabilmen için merdivenin basamaklarını çıkman lazım, öyle değil mi? İşte seni o ana düşünceye taşıyan her bir basamak aslında yardımcı düşünce. O yüzden bir parçada birden fazla yardımcı düşünce olur. Çünkü o parça bir sürü şey anlatır, evet bir sürü şeyden bahseder ama bunların hepsi için aslında ulaşmak istediği bir yer vardır, o da ana düşünce. O yüzden yardımcı düşünce dediğim her şey adı üstünde seni ana düşünceye taşıyan yardımcılardır. O zaman bunun soru tipi ana düşünceden çok farklı. Der ki bana soru kökü olarak işte hangisine değinilmemiştir, hangisi söylenemez, hangisinden söz edilmemiştir? Dikkat et, mesela çıkarılamaz, ulaşılamaz hep olumsuz soru kökü. Çünkü dördü seçenekten çıkarılır, biri çıkarılmaz. O yüzden baktığın zaman ana düşünceye göre daha kolay. Yani öğrenci şöyle düşünüyor. İşte bir cümleyi okudum, o cümleden A'yı eledim, B'yi işte diğer cümleden eledim gibi. Ama burada da şöyle bir handikap oluyor. Birincisi zaman yönetimi. Yardımcı düşünce soruları zaman bakımından seni en çok zorlayan soru tipidir. Çünkü öğrenci genelde her seçenek için parçayı bir daha bir daha okur. Halbuki senin buna bu kadar zamanın yok. İkincisi kelime oyunu yapabilir. Mutlaka yapar hatta. Şöyle söyleyeyim. Mesela der ki Zarif Hoca'nın en sevdiği yemeklerden biri mantıdır. Böyle bir cümle geçti. Seçenekte işte hangisine değinilmemiştir dedi. Seçenekte de dedi ki Zarif Hoca'nın en sevdiği yemeğin mantı olduğuna. Şimdi bak, ben parçada Zarif Hoca'nın en sevdiği yemeklerden biri mantıdır dedim. Bu çok farklı bir şey. En sevdiği yemek mantıdır bambaşka bir şey. Ama sen yine söylüyorum otomatik pilotta gidersen Zarif Hoca evet mantı en sevdiği yemek, oh bunlar uyuyor tamam hemen cevap bu, hani buna ulaşılır deyip geçemezsin. Oradaki kelime oyunlarına da dikkat etmen gerekiyor. Hatta sana şöyle de bir örnek vereyim. Ben hep derim Türkçe çok zengin bir dil. Evet bununla kesinlikle övünebiliriz. Ama bu zenginlik hep bu sınavda başımıza bela oluyor. Yani yapamadımla yapmadım Birbirinden çok farklı şeyler anlatır ve sadece fark aslında bir A harfidir. Ve sen otomatik pilotta o A'yı göremezsen cümlenin anlamını farklı bir şekilde algılayabilirsin. Yapmadım, bile isteye yapmadım. Ama yapamadım, istedim ama yapamadım anlamı katar. Yani baktığında bir seni ipten bile alabilir. O yüzden bir harf eğer Türkçe'de bu kadar anlam değişikliğine yol açıyorsa senin gelişi güzel otomatik pilotta okuma gibi bir lüksün yok arkadaşım. Bunu bir kere kabul edeceksin. İkincisi, evet handikapımı biliyorum. Birinci handikapım neydi? Zaman. İkinci handikapım dikkatli okumalıyım. Peki bunları yaparken bunları kolaylaştıran, bunları daha pratik hale getiren bir teknik var mı? Olmaz mı? Hadi gel bakalım. Ana düşüncede hatırlarsan ne yapıyordum? Önce soru kökü. Aslında bu hepsi için ortak adım. Soruyu bileceğim, kökünü bileceğim, ona göre hareket edeceğim. Baktım ki soru kökünde şöyle diyor. Hangisi çıkarılamaz? Bu parçada hangisine değinilmemiştir gibi. Hemen etiketi yapıştırıyorum. Olumsuz soru kökleri beni yardımcı düşünceye götürüyor. Diyeceğim ki bu benden yardımcı düşünce istiyor. O zaman hemen şunu yapacağım. Şimdi öğrenciye sorsam ikinci adım ne, hemen parça der ama hayır. O ana düşüncede kaldı. Burada taktik farklı. Nedir? Burada önce seçenekleri okuyacaksın ikinci adım olarak. Çünkü seçenekler cümle cümle olduğu için anlamlandırması, hani gruplanması, kodlanması daha kolay olur. Ama tabii seçenekleri de okumuş olmak için değil. Bunu zaten hiçbir şey için yapma. Yani bir şey yapmış olmak için yapma zaten. Gerçekten anlamlandırarak, ha, burada bundan bahsetmiş, bu böyle böyle. Bunu bu şekilde okuduğunda sonra üçüncü adım olarak paragrafa geçiyorum ve sonra ne olacak biliyor musun paragraf? Ha, ben böyle bir şey okumuştum sanki. Nerede okumuştum? A, B'de var. B'ye bakıyorum. Evet, bunlar uyuyor. O zaman B'yi ele. A, sonra devamında A'yı gördün, A'yı ele. Maksimum iki kere okutur eğer zaten bilinçli bir şekilde okumuşsan. Yani ne olur? Hepsini elersin. Bir tek mesela ilk okuyuşta A'yı bulamazsın. İşte A ile C kalır. Hangisi cevap diye bir daha parçaya bu yüzden bakarsın. Ama inan bana çoğu zaman bu söylediğim yöntem, hele bir de bunu pratik yapıp sınava girdiğin zaman bir okuyuşta direkt cevaba ulaşabilirsin arkadaşım. Ve bu teknik, ya şunu düşünüyor olabilirsin. Peki ben bu teknikle çözmedim şimdiye kadar. Yine doğru çözüyordum. Çözersin. Doğrulukla ilgili bakın benim derdim hani bir doğru çözmek değil sadece. Kısa zamanda moral motivasyonunu kaybetmeden o enerjini koruyarak en doğru sonuca ulaşman. O zaman bu söyleyeceğim yöntemle zamandan tasarruf sağlayacaksın. Ve sadece lütfen şöyle bakma olaya. Yani tamam 30 saniyede buna fazla vereyim ne olacak ki? Evet, 30 saniye vermem belki de zaman açısından hiçbir problem yaratmayacak. Ama şunu unutma, orada birazcık fazladan o soruyu okumak, parçayı bir daha okumaya kalkışmak alttan alta sana içinde bir sabotajcı yatıyor ya, o sana şunu diyecek. Bak olmadı. Sanki zor soru. Ama bu olmayacak mı acaba? Yapamayacak mısın acaba? Yani moral motivasyonunu kaybediyor, enerjinden çalıyor aslında.
Ve senin orada tek silahın zaman değil, bütün bunlar aslında bir bütün. O yüzden bu teknik, evet, bunların hepsini muhafaza etmene yarayacak. Peki, yardımcı düşünce dediğim şey bu. Peki bakalım sorularda, evet, bu söylediğim tekniği nasıl uygularız? Gel beraber bakalım. Şimdi ilk soruda, bu arada şöyle bir açıklama da yapmak istiyorum arkadaşım. Burada dikkat edersen işaretlemeler yaptım. Daha kolay, senin de zamanını almadan daha kolay bir şekilde gösterebilmek için her renk aslında neyle ulaştığımı gösteriyor. Yani sen buradaki mavi simgeyle ya da maviyle işaretlediğim şeyle mesela 3'teki o mavi işaretledim, bunları eşleştireceksin. Birazdan zaten anlattığımda daha iyi anlayacaksın. Hemen bakalım bu parçadan hareketle Hilary Litcher'ın son eseriyle ilgili olarak nokta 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 yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Ulaşılamazı gördüm hemen. Ne diyeceğim? Bu bir yardımcı düşünce sorusu. O zaman Zarif Hoca dedi ki önce seçenek. Ama tabii burada bu seçeneklerin çok bir anlamı yok. Burada seçenek ne? 1, 2, 3. Bu öncüllere bakayım, sonra bu öncülleri parçada arayayım. Hangisini bulamazsam zaten cevabım o. Bakıyorum. Bildiğimiz bir sistemi anlatmaktadır. Toplumun bize verdiği rolleri yerine getirmenin önemine değinmiştir. İçerdiği metaforlar yaşadığımız dönemdeki durumlarla benzerdir. Şimdi bakıyorum, diyor ki asla yeterli olmayan çalışanlar yaratan kapitalist kültür bizim için oldukça tanıdık. O zaman bildiğimiz bir sistemi anlatmaktadır. Buradan ulaştım mı? Evet, bak ulaştım. Bir kere 1'e ulaştığım için cevapta 1 olan seçeneği direkt eleyeceğim. A gitti, D gitti, kaldı diğerleri. Devam. Diyor ki çağımızın bize tanımladığı roller de bu metaforlarla anlatılan bir hikayeden farklı değil bu eserde. O zaman içerdiği metaforlar, bak metafor, yaşadığımız dönemdeki durumlarla benzerdir. Farklı değil demek, ben hemen şöyle, farklı değil demek zaten benzerdir demek değil mi arkadaşım? Evet. Buradan da 3'e ulaştım. O zaman 3'ü de zaten elediğimde doğru cevap ne oldu? B seçeneği. İşte bu şekilde yaptığın zaman hem parçayı okuman için aslında sana bir amaç veriyor. Yani diyor öyle hikaye okur gibi okuma. Bak sana bazı maddeler verdim, bunları aramak için oku diyor aslında. Buna da lütfen dikkat et. Gel bakalım 2 ile biraz daha pekiştirelim. Bu parçada tahılla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Bak bir kere şu tahılla ifadesi benim için önemli, tamam mı? Buna lütfen <laughs> keşke benim kadar onun için de önemli olsaydı. <laughs> Tahıl burada önemli. Neden? Çünkü parçada belki tahıl dışında bir şeylerden de bahsedecek. Ama ben nerede kulaklarımı daha iyi açacağım ya da nerede algımı daha iyi açacağım? Tahılla ilgili ifadelerde. Bakalım. Bak seçenekleri ne olur nasıl okuduğuma dikkat et. Bir araya getirilip saklanabileceğine, tahıllar bir araya getirilip saklanabiliyor. Bak içten aslında bunu yapıyorum. Besin kaynağı olarak güvenilir olduğuna, farklı yollarla yemek haline getirilebildiğine, kullanımın çanak çömlekten eski olduğuna, Toplanma döneminin lezzet oranını belirlediğini. Çok açık zaten, güzel seçenekler. Şimdi gel bakalım. Diyor ki buna karşılık tahılın biriktirilip saklanabilme gibi diğer besinlerde olmayan bir özelliği var. Bak, biriktirilip saklanma. O zaman buradan ben aslında bir araya getir. Biriktirme nedir? Bir araya getirme. Biriktirilip saklanabileceğine seçeneğine ulaşıyor muyum? Evet. Diyor ki eğer nasıl yararlanacağınızı biliyorsanız tahıl yazın toplayıp kışın diğer besin kaynakları azaldığında yararlanabileceğiniz güvenilir bir besin. Ben bununla ilgili bir seçenek okumuştum hatırlarsan. O yüzden hemen ne diyeceğim? <laughs> Diyeceğim. Artık diyeceğim. Boş ver deme, gel buradan hemen. Neye ulaştım? İşte besin kaynağı olarak güvenilir olduğunu. Çünkü böyle bir seçenek görmüştüm ben. Devam edelim. Genel olarak bu tür sert taneli tahıl türü bitki ve yemişler ya haşlanıp sulu yemek olarak değerlendirilir ya da dövüp öğütülerek un haline getirilir. Sonra da başımıza bela olur. Orası ayrı tabii. O zaman birçok çeşidi var mı? Yani farklı yollarla yemek haline getirilebileceğine de ben buradan ulaştım mı? Evet, ulaştım. Devam. Diyor ki insanlar söz konusu tahıllardan yararlanmaya çanak çömlek öncesi dönemde. Ben zaten seçenekte bir çanak çömlek hatırlıyorum. Bakalım kullanımının çanak çömlekten eski olduğunu. Evet. Öncesi dönem diyorsa eskidir demektir. Buradan da bunu çıkardım ama evet, bu da çok mantıklı bir seçenekti ama parçada değinilmemişse bu benim problemim değil. O yüzden E seçeneği doğru mu? <laughs> Bir de şöyle sarıyla da şey. Cevap E yani arkadaşım. <laughs> Tamam mıdır? Peki hadi devam edelim. Böyle bakınca ne kadar kolay değil mi yardımcı düşünce? Ama gerçekten kolay. Sadece nasıl bakmasını bileceksin işte. Benim hani en büyük avantajım o. Peki bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisine göre roman yazan kişide bulunması gereken özelliklerden biri değildir? Bakalım roman yazan kişinin özelliklerinden bahsetmiş. Bu özellikleri eleyeceğiz. Bakalım hangisi çıkacak. Roman okumak, yazmak için demek ki önce roman okumak gerekiyor. Sabırlı olmak, evet. Belli bir eğitimden geçmek, evet. Bir tecrübeye sahip olmak ve eserlerinde objektif olmak. Bakalım. Roman yazmak her şeyden önce roman okumayı gerektirir. Evet, ben roman okumaktan bahsettim. A'yı eledim mi? Eledim. Devam ediyor. Diyor ki ayrıca yetenek, eğitim, eğitim de hani belli bir eğitimden geçme vardı ya, bak orada geldim. Deneyim, deneyim, tecrübe, bak ne yaptı? Eş anlamlıyla ifade etti. Dedim ya sana bunu zaten böyle yapar. Başka bir dil yapmaz zaten, Türkçe'de bunun karşılığını kullanır. Deneyim deseydi çok kolay olurdu. Tecrübeyle kendince zorlaştırdı ama bizim için zor değil. Sabır demiş. Sabırla da buraya ulaştım mı? Evet, ulaştım. Ama objektifle ilgili hiçbir yargıdan bahsetmediği için ben direkt E seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyorum arkadaşım. Peki hemen 4'e bakalım.
Diyor ki bu parçaya göre söz konusu roman aşağıdakilerden hangisiyle nitelendirilemez? Şimdi nitelendirilemez ifadesi sana verileni birazcık sen sıfatlaştıracaksın. Hani onu niteleyen hale getireceksin. Yani birebir belki karşılığı olmaz ama o anlattığından mesela şöyle der. İşte Zarif Hoca'nın tarzı kimseye benzemez. Kendine özgü bir tarzı vardır vesaire. O zaman buradan Zarif Hoca'yı nasıl nitelendirirsin? Orijinal. Mesela. Yani bana bu verilenlerle ben ona bir sıfat buldum. Onu bir şekilde niteledim. Biz de böyle bir şeye bakacağız. Bakalım anlatıcısı romanda görev alan, yani romanda aslında hem kahraman hem de anlatıcı peki. Hem sıra dışı hem de ciddi ögeler içeren. Bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum. Anlatıcısı romanda görev alan diyorsun ya. Şimdi bunu hızlı okuduğun zaman belki bir şey anlamlandırmayacak senin için. Ama hemen şunu yap. Yavaşla. Direkt 3, 2, 1, B'ye geç diyen bir şey yok. Bak patron sensin orada. Her şeyiyle sensin. Sen orada orayı yöneteceksin ve nasıl algılıyorsan o şekilde yapacaksın. Belki 3 kere okuyarak hiç fark etmez. Önemli olan ama sonunda algılayıp ona geçmen. Şimdi anlatıcısı romanda görev alan. Yani hem romanda karakter hem de kitabı ya da işte eseri anlatan kişi olacak. Böyle yaptığında somutlaştırıyorsun ve bulman çok daha kolay oluyor. Peki hem sıra dışı hem de ciddi ögeler içeren, dil konusunda romanlara örnek olmayı başaran, dünya sistemindeki insani olmayan hali gösteren, bir başka canlının yerine geçme durumu bulunan. Bakalım şimdi. Romandaki dünya sistemi, karakterler, istikrar mücadelesi ve gerçekleştirilen görevler ne kadar sıra dışıysa dil ve diyaloglar da o kadar ciddi. Sıra dışı, ciddi. Gördün mü bu sözcükleri? Evet, hemen mavileri eşleştirdim. Yönetim kurulu başkanının yerine geçtiği günlerde sürekli toplantılara giren ve sürekli oylamalar yapan anlatıcımız. Ne yapmış? Aslında işi yapan, yani orada karakter ve anlatıcımız bu. O zaman ben hemen buradan da A'ya ulaştım mı? Evet. Ya da bir hayvanın yerine geçtiğinde yanında o hayvan yerine geçen diğer tüm geçicilerle hemen bakıyorum bir başka canlının yerine geçmeyi de algıladım mı? Evet. İşte anlatıdaki bu tercih edilmiş ciddiyet romandaki dünya düzeninin gayri insaniliğini daha da görünür. Gayri insani ne? İnsani olmayan, öyle değil mi? Aynı şey, bak farklı bir sözcükle anlatmış sadece. Buradan da D'ye ulaştım ama belki böyle bir madde de doğru olabilirdi ama parçada yok diye değinilmemiştir diyeceğim. Peki hadi bakalım. Son sorumuz. Diyor ki Diyemiyor. <laughs> Hemen. Çok uzun parça yazmışım ya. ÖSYM de benim gibi yazıyor ama. <laughs> Bu parçaya göre günümüzde dünya ile ilgili net sonuçlara ulaşmanın zor olmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi yoktur? Bak aslında parçayı değerlendirirken sana diyor ki o kadar boğulma kocaman bir denizde. Ben sana küçük bir su birikintisi verdim. Günümüzde dünya ile ilgili net sonuçlara ulaşmanın zor olması ile ilgili aslında. Bakalım belirsizliğin geçerli olması, karşılaşılan olayların sık sık değişmesi, sağlıklı kalmak adına bedenin yıpratılması, yapılan işin bir an önce gerçekleştirilmesinin istenmesi, kaliteli yaşama yerine hayatta kalma duygusunun baskın olması. Bakalım. Bunun nedenlerinin başında müphemliğin baskın ya da geçerli olması. Müphem sözcüğünü bileceksin arkadaşım. Bunun belirsizlikle eşdeğer bir sözcük olduğunu bileceksin. O yüzden buradan ben A seçeneğine ulaştım. Karşılaşılan olayların sık sık değişmesi. Sürekli güncellenen ve değişen gündem. Sürekli değişen, güncellenen nedir? O zaman sık sık değişme. O zaman buradan da hemen B'ye ulaştım. Diyor ki bir şeyleri hemen şimdi ve hızla gerçekleştirmenin geçer akçe olması. Bunların hepsi sıkıntı. O zaman burada da bir şeyler yapılan işin bir an önce bitmesi, gerçekleştirilmesi dedi mi? Evet. Sonra diyor ki bunun nedenlerinin başında müphemlik derken aynı zamanda kaliteli yaşama yerine hayatta kalma duygusunun baskın olması. Ne dedi çünkü? Hayatta kalma histerisinin iyi yaşamın önüne geçmesi. Yani nasıl yaşayayım iyi, daha kaliteli yaşayayım değil. Hayatta kalayım yeter kafası aslında. Buradan buna da ulaştım. Ama bakıyorum sağlıklı kalmak adına bedenin yıpratılması ile ilgili bir bilgi yok. Belki bu seçenek sana doğru gelebilir ama her zaman diyorum senin yorumunu istemiyor. Verileni sadece yorumla diyor. O da beni C'ye götürüyor arkadaşım. Umarım faydalı olmuştur. Yardımcı düşünce aslında evet kolay ama eğer o handikaplara dikkat etmezsen tuzağa kolay düşebileceğin bir bölüm. Bundan sonrası artık sen de pekiştirme testleriyle pekiştir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kal.